Merhabalar, ben Murat. Bugün sizlere yirmi iki Mayıs'ın ücretsiz oyunlarını göstereceğim. İlk baştan en büyük oyun şu anda Epic Games'te ücretsiz olmuş Sid Meier'in Civilization altısı. Eğer bir Epic Games hesabınız varsa Civilization altıyı alabilirsiniz. Artı olarak yeni oyunlar geldiği zaman kanalımda bu videolar olacak. Bu sebeple abone olup bildirimleri açarsanız ücretsiz olmuş yeni oyunlardan anında haberdar olabilirsiniz. Civilization altı iki yüz on dokuz liradan ücretsiz olmuş. Eğer yüklemediyseniz yükleyebilirsiniz. İkinci ücretsiz oyunumuz Steam'de ten Second Ninja X. Bu oyunu da eğer severseniz ya da hazır bedava diye ekleyebilirsiniz. on sekiz liradan ücretsiz olmuş. yirmi sekiz Mayıs'a kadar süresi var ve Civilization altının da yirmi sekiz Mayıs'a kadar süresi var. yirmi sekiz Mayıs'a kadar eklemenizi tavsiye ederim. Üçüncü oyunumuz ise Intercosmos. Bu da Steam'de yine ücretsiz. Fakat bu bir V R oyunu. Eğer V R ekipmanlarınız yoksa oynayamayacaksınız. yirmi beş Mayıs'a kadar geçerliymiş ve on liradan ücretsiz olmuş. Eğer eklemediyseniz hazır bulunsun diye ekleyebilirsiniz. Bir sonraki oyunumuz ise Showdown Bandit. Bu da Steam'de ücretsiz olmuş oyunlardan biri. İsterseniz bunu da ekleyebilirsiniz. bir Haziran'a kadar süresi var. iki lira on kuruştan da ücretsiz olmuş. Şimdi ücretsiz olmuş oyunlar bitti. Hafta sonu oynayabileceğiniz oyunlara geçeceğim. Birincisi DayZ. DayZ oyununu eğer hiç deneyimlemediyseniz üç gün boyunca deneyimleyebilirsiniz. Bu arada bu hafta sonu hazır bu oyunu oyna dediğiniz zaman hesabınızda kalmıyor. Ücretsiz olmuşken hepsini ekleyebilirsiniz hesaplarınıza. üç gün sonra siliniyor. Sadece deneyimlemiş oluyorsunuz. Sonuç olarak DayZ'yi de deneyimlemediyseniz deneyimleyebilirsiniz. D J Max Respect beş. Bu oyunu da eğer istiyorsanız deneyimleyebilirsiniz. Yine üç gün boyunca deneyimleme hakkı vermişler. Bu oyuna da bakıp eğer denemek istiyorsanız üç gün boyunca deneyebilirsiniz. Bugün yirmi iki Mayıs. yirmi iki Mayıs'ın ücretsiz olmuş oyunları bunlardı. Kanala abone olup videoyu da beğenebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve gelecek videolardan haberdar olmak için de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşürüz. İyi günler.